Başkan, değerli milletvekilleri. Şimdi müsaade ederseniz bir şey dinletmek istiyorum Dombıra ile ilgili. Bugün maalesef görüyoruz ki değerli milletvekilleri, 2023'ü Milliyetçi Hareket Partisi'nin olan 2023'ü çaldınız. Şimdi kendinizinmiş gibi kullanıyorsunuz. Hilal kartı, Milliyetçi Hareket Partisi'nin yine hilal kartını çaldınız. Onu da kendinizinki gibi kullanıyorsunuz. Bunlar yetmedi. Daha da acısı, Türk'ü şimdiye kadar yok saydınız. Türk'ü kabul etmediniz. Şimdi dış ilişkilerden sorumlu başkan yardımcısı yaptığınız MYK üyeniz kalktı dedi ki Türk yoktur. Ne gariptir ki, ne garip. Peki o zaman yalan diyebildiniz mi? Kendi partidaşınız televizyon televizyon gezip bunu ifade ederken yalan diyemediniz. Şimdi ne gariptir ki, ne gariptir ki Dombıra müziğini aldınız. Nogay Türklerinin ve genelde Orta Asya Türklerinin Türklüğün bir çalgısı, bir simgesi olan Dombıra müziğini almışsınız. Dombıra müziğini şimdi seçim müziği yapıyorsunuz. Size yakışan o değil. Size yakışan o değil. Size yakışan Türklere şerefsiz dediği halde mezarını ziyaret ettiklerinizin müziğini seçim müziği kullanın. Veyahut da Diyarbakır'da kucaklaştıklarınızın müziğini seçim müziği kullanın. Türk'ün müziğini kullanmak ve onu da maalesef siyaset malzemesi yapmak size yakışmıyor. Türk'ü buradan da dinletmek istiyorum. Türk'ün müziğini kullanmak size yakışmıyor ama siz her şeyi kullandığınız gibi Dombıra müziğini de kullanıyorsunuz. Onun üzerinden acaba yeterince bölücülük yaptık. Yeterince bölücülük yaptık. Acaba bu Türkler, Türkiye'de Türklere her türlü hakareti yaptık. Türklüğü ayaklar altına aldık. Türk milliyetçiliğine hakaretlerin birbiri peşi sıra sıralıyoruz. Acaba bir Dombıra müziğiyle bize seçimlerde tokat atacak olan o hakaret ettiğiniz, ayaklar altına aldığınız Türkler, acaba bu müzik yoluyla onlardan oy devşirebilir miyiz diye, oyun peşindesiniz. Kusura bakmayınız, Kusura bakmayınız. Her şeyi kullanabilirsiniz. Maalesef çalma konusunda 17 Aralık'ta gördük. Çalma konusunda da pek bir mahirsiniz. Çalma konusunda pek bir mahirsiniz. 2023 ismini çaldınız. Hilal kartı çaldınız. Şimdi ise Dombıra müziğini çalıyorsunuz. Ama herkesi kandırabilirsiniz. Bilmem Mısır'a gidip bopçu olabilirsiniz. Erbil'e girip Barzanici olabilirsiniz. Ama Dombıra müziğini çalarak Türkçü olamazsınız. Kusura bakmayın. Dombıra müziğini çalarak Türkçü olamazsınız. Olamayacağınızı da inşallah seçimlerde göreceğiz. Siz Mehmet Metiner de çok şükür Türkçü değiliz diyor. Sizin Kürtçü olduğunuzu Mehmet Metiner biz biliyoruz. Bu sayede Türkiye'de öğrenmiş oldu. O zaman Şivan Perver'i çalın siz. Mehmet Metiner, Şivan Perver'i çalın. Ahmet Kaya'yı çalın. Siz bölücülük yaparak Türklerin müziğini siyasi emellerinize alet etmeyin. Siyasi emellerinize alet edecek yeterince şey buldunuz. Başörtüsünü alet ettiniz. Ayakkabı kutularının içinde ise gömülüyorsunuz şu an. Ayakkabı kutularının içinde gömüldüğünüz bir noktada Dombıra müziği sizi kurtaramayacaktır. Bu arada bugün Türkmenistan'ın bayrak günüdür. Bu vesileyle Türkmenistan'ın da bayrak gününü kutluyorum saygılarımla.